Yanına doğru gidiyoruz.
Parçalanma anları kameralara böyle yansıdı.
Mutfakta bir fare var.
Katliam birinin elinde pala vardı. Önce kullandı o palayı, sonra da beline bir kılıç gibi sokarken böyle görüntülendi. Dehşeti yaşayan sürücünün yardımına kavgacı grubun yakınları yetişti. Bir kadın ve bir adam saldırganları aracın çevresinden çekerek
Çok güzel olmuş mu annem ya? Afiyet olsun. Beğendin mi?
bölgeden uzaklaştı. Ardından da polise giderek saldırganlardan şikayetçi oldu.
Oo, oley be! Oley be! İşte bu! İşte bu! İşte bu! İşte bu! Oo, geliyor! İşte bu! Woo, harika! Harika bir gol! Aras makarnayı ağzına tam doksandan gol yaptı ve vurdu. Ham ham yedi ya. Midesine gitti ya. Oh, maymunu şişti. Maymunu kafası şişti. Oo, oley be! Oley be!
Hastayı indir, bunu al dediler. Sağlık çalışanları ise
Oh, şişti karnı.
Anne.
Karnın şişti mi?
Anne de.
Evet, yemekten yedin. Sonra boğazına gitti. Sonra midende dönüyor, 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 dönüyor. Şu an midende dönüyorlar.
Anne.
Oradan bağırsaklarına gidecekler. Emecekler, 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 emecekler. Oradan popoya gidecekler. Popodan da kaka yapacağız. Gidecek kaka. Ondan sonra kakayı ne yapacaktık? Kaka bye yapacağız değil mi?
B.
Oo. <gasps> Aman Allah'ım, gözlerime inanamıyorum ya. Ben bunu gözlerime inanamıyorum ya.
Ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Ay. Oley. Tamam, doymadın mı? Tamam, yeter bence, doymuşsundur. <gasps> Yeter ya anneciğim, çok şiştin ya. Aras çok şiştin oğlum, yeter <laughs> ya. Ya senin niye bir durun yok ya? Hiç ortan yok. Aras yeter, şişmanladın. Ya yeter, yemesene. Tövbe estağfurullah. Çocuk çok ayarsız ya. Ya Aras. Ya Fırat, bu çocuk niye böyle ayarsız? Aa, yeter oğlum. Tamam yeter anneciğim, yeter. Doydun annem, doydun. Doydun mu? Tövbe estağfurullah. Tamam, şimdi doydun artık değil mi artık? Yeter daha. Bitti mi? Hoppa. Şimdi ne istiyorsun? Su istiyorsun.
Gitti.
Ne gitti? Tamam hadi kameraya bir el salla, bay bay yap.
Ay.
Neden el sallamıyorsun?